Kayıtta mı şu an?
Şu an kayıtta.
10 yıl önce bugün tam bu saatlerde alakasız bir YouTube kanalına aynı bu YouTube kanalında bu videoda olduğu gibi bir video atıldı.
And something bad is about to happen to me. I don't know what, but I feel it coming.
Aslında şöyle, yani mevzuyu çok uzatmaya gerek yok. Bu bir ilk video. Yapmak istediğimiz şeyler var. 10 yıl önce başlayıp bir yerlerde güzel bir şeyler yapmıştık. Güzel sonuçlara varmıştık. Güzel insanlar tanımıştık. İnsanlar bize güzel şeyler katmışlardı bu %80 oranında. Biz insanlara %20 oranında güzel bir şeyler katmıştık. Şimdi tekrar bir bismillah diyoruz. Bir yola çıkıyoruz. Buna ilk şahit olan, ilk denk gelen insanlar sizlersiniz. Belki bu video 100 izlenecek, belki 50 izlenecek. Yanlış anlamayın lütfen ama umurumuzda değil. Bizim derdimiz hem o eski samimi YouTuber'larda olduğu gibi bir tekrar başlarsak, YouTube'a tekrar o 10 yıl önce, 15 yıl önceki başladığımız gibi başlarsak, insanların, yani sizlerin, izleyicilerin tepkileri ne olur? Hala bunun özleminde olan bir kitle var mı? Bunu merak ediyoruz. Çünkü bizim eski YouTube kanalımızın kitlesinden böyle geri dönüşler alıyoruz. Varsa sizlerle buluşmak, sizlerle yorumda muhabbet edip hem içerik üretmek hem bir şeyler üretmek, bu kanalımızın konseptinde daha çok bir şeyler üretmek üzerine, hani bununla ilgili fikirlerinize de açığız. Ben kendim bizzat ahşabı işleme, hani ahşap atölyelerinde, marangoz atölyelerinde takılmayı seviyorum. Ayrıca doğada takılmayı seviyorum. Onun dışında bilgisayarda zaten sürekli üretiyorum. Mesleğim grafik tasarımcılık. Hani bu yeni bir başlangıç. Biz uzun süredir bu başlangıcı yapmayı planlıyorduk bu arada. İzleyen dostum, izleyen arkadaşım belki de bana ilk defa denk geldin, diyorsun ki bu dal. Hani kim diyorsun belki, ama sosyal medyadan bir dönem çok fazla zevk almış, bir dönem hayat şartlarından kaynaklı uzak kalmak zorunda kalmış. Seni, o yorumları, beraber bir şeyler üretmeyi, beraber bir şeyler üzerine konuşmayı çok özlemiş biri olarak görebilirsin. Ekstra olarak bu videoya denk gelen, bu videoyu izleyen ilk insanlar benim için çok çok değerliler. Çünkü benim 10 yıl önce açtığım YouTube kanalını ilk izleyen insanlar şu an hala hayatımdalar. O yüzden sizler değerlisiniz. Beraber çok fazla şey başarabiliriz. Çok güzel şeyler yapabiliriz. Çok eğlenebiliriz. Çünkü bizim canımız sıkılıyor artık, yaşlanmaya başladık. Çünkü sosyal medyada sürekli bir şeyler öğrendim. Bu kanalda da umarım bir şeyler öğreneceğimi, siz hep beraber bir şeyler öğreneceğimizi düşünüyorum. Böyle bir kısa video yapmak istedim.
Şimdi ne yapacağız?
Bir çay koy. Yeniden başlayacağız.
Only you, darling, only you.